2018'de neler yaptım size kısaca bahsedeyim. Barbie'lerle oynadım, challenge'lar yaptım, oyunlar oynadım, arada dozajı kaçırdım. Hatta Barbie ile kuaföre bile gittim. Biraz kışkırtıldım, biraz köle oldum. Kuzenimin köpeği tarafından saldırıya bile uğradım. Biraz şanslıydım. Oyuncaktan 100 TL çıktı. Hem de iki sefer. Neyse durun durun. En iyisi başa dönelim. 1994 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Annemin söylediğine göre dünyaya gelmemek için epey direnmişim. Çocukken de şimdi olduğum gibi hep gülermişim. Uyandığımda bile annem ağlamak yerine gülerek onu çağırdığımı söyler. Çocukluğum çok eğlenceli geçti. Barbie'lerle oynamaya bayılırdım. 2007 yılında İstanbul'dan şimdi yaşadığım şehre İzmir'e taşındık. Sonra ne mi oldu? Hadi devam edelim. Üniversitede Sanat ve Tasarım Fakültesini kazandım ve hayatımın mesleği olan sinemayı seçtim. Sonra bir anda bir şey oldu. Kilerdeki eski oyuncaklarımı gördüm ve eski anılarıma geri döndüm. İşte o anda karar verdim burada olmam gerektiğine. Ve şimdi sizin karşınızdayım. Beni kısa süre içerisinde sevdiniz, videolarımı beğendiniz, güzel yorumlar yaptınız ve en önemlisi de çok kocaman bir aile olduk. Ben de sizin Dila ablanız oldum. Barbie Kent olarak başladığımız bu yolculuğa artık Dila Kent olarak devam etmeye karar verdim. Kanalımızın ismi artık Dila Kent. 2019 yılına koskocaman Dila Kent ailesi olarak giriyoruz. Hepinizin yeni yılda tüm dileklerinin gerçekleşmesini diliyorum. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. İyi seneler.